Deprem bölgesinde hala evinin enkazında bir parça anısını bulabilmek için bekleyenler var. Kimi bir fotoğraf, kimi de bir kıyafet arıyor ona sevdiklerini hatırlatacak. Arkadaşlarımız Kahramanmaraş'ta o hüzünlü bekleyişi görüntüledi.
Yok. Bizim neyimiz var, ne barkımız, ne yurdumuz, hiçbir şeyimiz yok.
Depremde her şeylerini kaybettiler. Geride molozların arasında anıları kaldı. Burası depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta en büyük yıkımın yaşandığı yer Ebrar sitesi. Bir çiftin en mutlu gününden kalan fotoğrafı, bebek bekleyen bir annenin depremden önce heyecanla baktığı ultrason, evin oğlunun odasının kapısına asılan sevimli tabela, dolabın kapağında asılı Nas suresi. Hepsi artık acı bir hatıra.
Evimden belki hatıra birkaç bir şey alabilirim diye bekliyorum. Eşyada gözüm yok. Gitsin yansın onlar. Hiç umurumda değil. Ama hatıralar, maneviyat var.
Oğlum dün biraz ayakkabılarını bulmuş. Ondan sonra torunumun bir tane terliğini bulmuş. Ne çıkarsa bulacağız.
Ebrar sitesi M bloktaki enkaz kaldırma çalışmaları devam ederken depremzedeler de buradaki eşyalarını almaya çalışıyorlar. Yorganlar var, halılar var, oyuncaklar var. Şu anda buradaki enkazdan çıkarabildikleri tek eşyaları bunlar.
Sitede yaşayanlar canlarını zor kurtardı o bloklardan.
Oğlumla yatak odasında sıkışıp kaldım. Hanım da yan odadaydı çocukla beraber. Kapıya yöneldim, kapı sıkışmış. Kapılarım camdı benim. Ütü geçti elime, ütüyle patlattım. Sadece üşümeyelim diye montumuzla ayakkabılarımızı alabildik. Ziynetlerimiz falan her şeyimiz orada kaldı.
Şimdi ise tek istedikleri birkaç parça anı.
Bir umut, bir şeyler, bir hatıralarımızı falan toplayabilir miyiz? Onun derdindeyiz yani. Ne bulabilirsek o kâr.
Ebrar sitesinin yanındaki dükkanlardan biri de bu ayakkabıcıydı. Ancak geriye sadece bu kutular kaldı.
Kurtarabildiklerimizi alacağız. Zaten görüldüğü gibi bitmiş durumda. Pazarcıkta bir şirketim var. Oraya alabilirsem aldım. Alamazsam da hayır kurumlarına dağıtacağım.
Ebrar sitesi S blokta ağır hasar almıştı. Bina sakinleri şimdi asansörlerle birlikte binadan eşyalarını çıkartıyor.
Bina ağır hasarlı. Eşyaları işte ufak tefek aldık, bazılarını da hepsini alamadık.